Arkadaşlar selam. Kusura bakmayın, birkaç dakika geciktim ama çok fazla heyecanlandığımdan ötürü biraz sakinleşmeyi bekledim açıkçası. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, şöyle slaytımızı açalım. <laughs> Daha şimdiden ufak tefek aksaklıklar başladı ama umarım görmezden gelirsiniz. Biliyorsunuz zaten daha önceden bu etkinliği okulda fiziksel olarak yapacaktık ama malum dünyada bir koronavirüs kaosu olduğundan dolayı bir türlü yapamadık. Etkinlikler iptal edildi vesaire. Biz de şöyle düşündük. Dedik ki neden bu etkinliği online yapmayalım? Çünkü yani bir yerden başlamak gerekiyor. Ve bu şekilde de gayet güzel yapılacağını düşündük. Heyecanım var biraz, kusura bakmayın. Umarım size güzel bir şekilde bildiklerimi anlatabilirim. Bu arada herhangi bir sorun yok, öyle değil mi? Şu anda bir telefondan kontrol etmek istiyorum. Bir arkadaş yorum atabilirse sorun var mı yok mu en azından bir bilelim. Sanırım yok gibi duruyor şimdilik. Bir arkadaştan onay alırsam devam edeceğim. Evet, Mehmet Ali de buradaymış. Mehmet Ali, bir sorun var mı yayında? Ses geliyor mu güzel bir şekilde? Herkes hoş geldi. Şöyle telefonu da şuraya koyayım da kafamı çevirmek zorunda kalmayayım. Bir yandan yorumlarınızı da kaçırmak istemiyorum. Sanırım herhangi bir sorun yok. Biraz gecikme olduğundan dolayı bekliyorum şu anda. Tamamdır. Her şey güzelmiş. O zaman kapattım telefonu. Şimdi evet, başlayabiliriz. Info Session aslında bir tanışma toplantısı. Keşke bunu fiziksel olarak yapabilseydik. Ben her zaman fiziksel olan tanışmaların daha önemli olduğuna inanırım ama kısmet değilmiş. Umarım daha güzel etkinlikleri fiziksel bir şekilde üniversitemizde yapacağız. Fakat şimdilik beni ancak bu bilgisayarlarınızın ekranlarından görmeye devam <laughs> edeceksiniz gibi duruyor bir süre. Dilerseniz başlayalım.
Developer Students Club nedir? Developer Students Club aslında Google tarafından desteklenen, daha doğrusu Google Developers tarafından desteklenen öğrenci toplulukları. Bu toplulukların da asıl amacı derste öğrendiğimiz teorik bilgiyle pratik arasındaki boşluğu doldurmak aslında. Çünkü derste birçoğumuz bir sürü dil öğreniyoruz, bir sürü teknoloji öğreniyoruz. Fakat bunları somut bir şekilde bir çözüme ulaştıramıyoruz bir şekilde. İşte aslında Developer Students Club, DSC yani kısacası, bu aradaki boşluğa bir çözüm bulmuş ve düzenlediği çeşitli hackathonlarla bu boşluğu dolduruyor aslında. Tabii ki biliyorsunuz bunu ama yine de söyleyeyim. Tüm lisans veya lisansüstü programlardan öğrencileri kabul ediyoruz tabii ki kulübümüze. Developer Students Club yaptığı faaliyetlerle öğrencileri sektöre hazırlamaya amaçlar diyor. Aynı zamanda networklerinin gelişmesine yardımcı olur. Nasıl oluyor bu? Google Cloud teknolojileri var bir sürü. Aslında sadece Google Cloud platformu için değil, Google'ın bir sürü teknolojisi var. İşte Mobile Developer Development için Challenge. Birçoğunuz da bunu duyur ve bu konuda heyecanlanıyorsunuzdur. Onu biraz slide'ın sonuna sakladım bu yüzden. Şimdi Developer Students Club'ın biraz tarihine bakalım isterseniz. Aslında çok da bir tarihi yok. Yaklaşık 2017 yılında 3 yıllık bir ya da organizasyon diyeyim. 2017 yılında Hindistan'da ve daha sonra hızlı bir şekilde dünyanın birçok ülkesine yayılıyor. Şu anda 800'ün üzerinde dünyada üniversitede bu var, DSC. Onun haricinde ülkemizde de 60'tan fazla yayın gidiyor demiş arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl yayın? Ben bir yorumlara bakmam gerekecek sanırım tekrardan. Şimdi gel yorumları açık bırakmakta fayda var sanırım. Hala donmuş durumda mı? Dilerseniz şöyle yapalım. Minik bir ara verelim. Şöyle yapalım. Ufak bir ara verelim arkadaşlar. Ben bitrate'i düşüreyim ve kaliteden ödün verelim ama en azından donmamış olsun. Çok az sonra geliyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ev ahalisini Wi-Fi'den çıkarttım. <laughs> Umarım şu anda her şey okeydir. En son nerede kalmıştık? Bayağı bir 5-15 dakika iptal oldu dediler galiba. Ops. Dediğim gibi yayın konusunda biraz tecrübesiz olduğumuz için bunları görmezden <laughs> gelirseniz çok iyi olur. Okey. Biz devam edelim. <clears throat> Bakalım şimdilik sıkıntı yok gibi duruyor. Bahsettiğimiz gibi üniversite DSC dediğimiz topluluklar birçok yerde var. Dünyanın birçok yerine yayıldı aslında. Ve çok da popüler bu sıralar. Biz de Okan Üniversitesi olarak neden olmayalım ki dedik ve bu grubu kurduk. Nerelerde var peki? Asya, Afrika, Avrupa, Amerika ve Avustralya. Aslında dünyanın tamamına yayılmış durumda şu an DSC'ler. Bu şekilde devam edelim. Şimdi aslında evet size kısa bir video izleteceğim. Yaklaşık 2 dakikalık. Hatsu'nun bir yolculuğu aslında bu. Hatsu bir DSC sayesinde Google ofisine kadar uzanan bir ne denir ona serüveni var aslında. Bunu izleyelim. Ama izlemeden önce şunu anlatmak istiyorum size. Hatsu'nun duyma ve konuşma engeli var. Bu sorununa yönelik az önce bahsetmiştim ya, hani soruna yönelik bir somut çözüm bulma. Tam da işte bahsettiğimiz şeyi yapmış aslında Hatsu. Duyma ve konuşma engelini nasıl daha iyi hale getiririm, nasıl iyileştirebilirim diye düşünerek bir uygulama yapıyor. Daha sonra bu uygulaması çok beğeniliyor ve Google tarafından destekleniyor vesaire. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Sanırım tekrar bir sıkıntı oldu. Fakat şu anda sanırım kalıcı olarak çözdüm bu sıkıntıyı. Umarım bu saatten sonra herhangi bir donma olmaz. Şöyle anlatayım az önce kaçıranlar için. Hatsu konuşamayan ve daha doğrusu şöyle söyleyeyim, duyma engeli ve konuşma engeli olan bir arkadaş. Fakat az önce bahsettiğimiz gibi çevremizde gördüğümüz sorunlara çözüm üretme noktasında Hatsu kendisi bir Android uygulama yapıyor ve bu Android uygulama çok beğeniliyor. Bu sayede Google ofisine kadar uzanan bir serüveni var Hatsu'nun.
Bununla ilgili kısa 2 dakikalık bir video var. Dilerseniz bunu izleteyim size. Az önceki donma için de bu arada tekrardan özür diliyorum. Dediğim gibi bu online yayın, online etkinlik hakkında biraz acemiyiz. Ufak tefek <laughs> sorunlarımız oluyor. Umarım bunları görmezden gelirsiniz. Evet, çok konuştum <laughs> sanırım. Dilerseniz videoya geçelim.
Nama aku S T U Apa yang berpikir seorang developer karena bisa Android teknologi.
Awalnya Hastu bukan merupakan seorang yang percaya diri, namun setelah dia ikut DSC, dia menjadi lebih percaya diri dan lebih tertarik untuk mendalami skill di bidang pemrograman Android.
Saya belajar terus membuat aplikasi untuk membantu orang-orang yang mempunyai kesulitan sama seperti saya.
Saya bangga dengan Hastu karena selama Hastu join di DSC, dia memiliki progres yang cukup signifikan.
Aku senang tidak bisa jadi cetak dari PNS.
<clears throat> Evet, videoyu izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hala drop giriyor sanırım ufak tefek. Ev internetiyle bu kadar <laughs> oluyor, kusura bakmayın. Buradan hemen kendi görüntümü de açayım. Evet, şu anda gerçekten nazar değdi diyebiliriz. İnternet can çekişiyor. Kusura bakmayın, sizi de biraz bekletiyorum.
Evet, gerçekten cayır cayır çalışan internet şu anda can çekişiyor. Okey. En azından slide'a dönelim. Bundan sonra zaten pek videomuz yok. Umarım bundan <laughs> sonrası donmaz. Zaten az bir kısım kalmıştı. Az bir kısım kaldı ama aslında dediğim gibi en heyecan verici kısmı sona bıraktım. Solution Challenge'ı. Nerede kalmıştık? Evet, burada kaldık. Şimdi gelelim Cloud Study Jam'e. Aslında bu Cloud Study Jam dediğimiz şey halk arasında workshop olarak bilinen etkinlikler. Google Cloud'un bize sağlamış olduğu workshoplar var. Aslında bunları normalde siz de kendi evinizde alıp bir şekilde bitirebiliyorsunuz ama bunların değeri yaklaşık 30-35 dolar. DSC'ler sayesinde, bu DSC'lerin düzenlediği etkinlikler sayesinde daha doğrusu bu etkinliklere tamamen ücretsiz bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz ve bitirdiğinizde de sertifika alıyorsunuz çeşitli konulardan. Az sonra bahsedeceğim birçok konuda bu workshoplar var. Onun haricinde beraber yapmanın şöyle bir avantajı oluyor. Mesela bir yerde takılıyorsun, direkt arkadaşına ya da ilgili kişiye sorma şansın oluyor. Bu sayede aslında Google Cloud teknolojisi sayesinde Google'ın en yeni teknolojilerine uyum sağlamış ve aslında tam anlamıyla öğrenmiş ve kavramış oluyorsun. Bu sayede de kendinizi profesyonelleştiriyorsunuz aslında ilgili konularda. Peki bu workshoplar neler hakkında? Aslında bu listeyi her geçen gün artıyor ama burada birkaç örnek vermek gerekirse makine öğrenmesi, büyük veri, yazılım mimarisi ve benzeri konulardan bahsetmiş burada ama dediğim gibi daha birçok var ve her geçen gün bu workshoplar artıyor. Bu etkinlikleri tamamlayarak rozetler kazanıyorsunuz ve bunları LinkedIn profilinizde sergileme şansınız oluyor. Bu da tabii ki biz bilgisayar mühendisleri ve yazılım mühendisleri için <laughs> ve yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, tüm sektör için bir bize ön, affedersiniz toparlayamadım. Bu CV'mize katkıda bulunuyor aslında. Kısaca böyle özetleyelim. Toparlayamadım. Okey, devam edelim. Düzenleyeceğimiz eğitimlere katılarak yeni teknolojiler öğrenecek ve teknik beceriler kazanacaksınız. Zaten bu bilgisayar teknolojileri sektöründe en önemli şey yenilikleri takip etmek aslında. Bu etkinlikler sayesinde de aslında yenilikleri takip etmiş olacağız kolay bir şekilde.
Onun haricinde şimdi Solution Challenge'a geçelim. Şurada bir kontrol etmek istiyorum çünkü aslında tüm slide'ın en önemli olayı burası. Solution Challenge'ı duymayan illaki vardır ama şöyle anlatayım. Solution Challenge dünya çapında yapılan bir hackathon etkinliği aslında. Bu hackathon etkinliğinde Google teknolojilerini kullanarak çevrenizde gördüğünüz bir soruna çözüm üretiyorsunuz aslında özetle. Bu teknolojiler hangisi? Google Cloud, TensorFlow, ML Service, Flutter, Firebase ve benzeri teknolojileri kullanarak bir sorun üretiyorsunuz, bir soruna çözüm buluyorsunuz ve bunu yaparak aslında bir hackathon'a katılım sağlıyorsunuz. Bu hackathon'a kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum. Bir projeniz olmasa bile katılmanızı tavsiye ediyorum. Neden diye sorarsanız, bu hackathon'a katıldığınızda Google sizi bir mail liste ekliyor ve o mail liste Google'ın dünyanın her tarafındaki Google'ırlar ve Google expertler ile iletişim kurma şansını yakalıyorsunuz. Orada işte gerek mailleri olsun, gerek LinkedIn profili, yani gerekli iletişim bilgileri oluyor. Bu sayede aslında network'ünüzü güzel bir şekilde geliştiriyorsunuz ve global bir hackathon'a katılmış oluyorsunuz. Bu hackathon'u kazanırsanız, yani ilk 5 derseniz zaten bayağı Google sizi alıyor. Buradan San Francisco'ya götürüyor. Orada işte developer ekiple bir kutlama yapıyorsunuz. Daha sonra işte atıyorum ne lazım sana? Flutter developer mı lazım? Adam seni işte başına 5 tane developer koyuyor. Beraber o projeyi geliştiriyorsunuz falan. Yani bu zaten inanılmaz bir fırsat ve en sonunda işte Google'la ortak bir uygulamanız oluyor aslında özetle. Az önce izlediğiniz Hatsu da bu şekilde bir uygulama geliştirmişti. Dediğim gibi yani bu Solution Challenge'a kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum. Katılmak için nasıl katılırız diyorsanız bu QR kodu okutabilirsiniz ya da bu QR kod biraz zor gelebilir belki birçoğunuza. Bana özelden yazabilirsiniz. Ben gerekli linkleri atarım. Dediğim gibi bir de şöyle bir şey var. Birçoğunuzun aklında, ben de onu düşünmüştüm ilk baş. Hani kendimi tam olarak bir uygulama servis etmek için yeterli görmüyorum demiştim. Ama aslında bu Solution Challenge'da önemli olan şey bir fikir. Yani tamamen uygulamayı hazır hale getirmenize gerek yok. Çünkü zaten Google'ın uygulama hazırlama konusunda bir yardıma ihtiyacı yok. Birçok developer var. Uygulama olsa aslında uygulama tasarlamak onlar için çok kolay bir iş aslında. Burada asıl önemli olan iş fikir. Dediğim gibi eğer gerçekten inandığınız bir fikriniz varsa bu etkinliği kesinlikle, bu hackathon'a kesinlikle katılmalısınız. Dediğim gibi slide'ın sonunda da yine soru cevap yapacağız ama onun haricinde aklınıza takılan tüm soruları da bana zaten WhatsApp'tan ya da DSC Okan University WhatsApp grubundan yazabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bunu çok tavsiye ediyorum yani, özetle öyle söyleyeyim. Ve en sonunda, en nihayetinde DSC günlük hayatta karşılaşılan sorun ya da fikirleriniz için proje başlatır ve güçlü bir takım kurarak projenizi hayata geçirmenizi sağlar. Aslında konu da tam olarak burada.
Benim anlatacaklarım aslında slide'da bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bayağı bir aksaklıklı oldu. Ben bu kadarını öngörmüyordum açıkçası. Dilerseniz şöyle yapalım. Şimdi bir soru cevap yapalım. Mutlaka bir aklınıza takılan bir şeyler vardır. Bir de sizden bir ricam var. Onu da hemen şöyle atayım. Bir memnuniyet anketi hazırladık aslında. Tamamen anonim olacak. Bunca aksaklıktan sonra memnuniyet anketi nasıl bir sonuç verir hiç bilmiyorum ama yine de sizinle paylaşmak istedim. İyi ya da kötü her türlü yorumunuzu oraya yazarsanız bizim için faydalı olur. Çünkü bu geri dönüşleri değerlendirerek bir sonraki yayınlarda daha güzel bir hizmet vermeyi planlıyoruz sizlere. Hemen atıyorum bu anketi sizlere. Şu anda chat'e bile bağlanamıyorum. Yani teknik aksaklığım da bu kadarı. Tamam, okey. Yorumları okuyalım. Şu an chat'e inatla bağlanamıyorum. Tamam. Herhangi bir soru var mı arkadaşlar aklınıza takılan? Eğer yoksa bu yayını burada sonlandıracağım. Memnuniyet anketini de birazdan DSC Okan WhatsApp grubuna atarım. Yok sanırım.